Celal Akbaş, bin dokuz yüz altmış dört başlangıç, yaklaşık altmış yıldır Aksaray'da kuyumculuk yapıyoruz.
Gram altın, çeyrek altın fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Şu anda e, düne göre bugün biraz daha yükseldi. E, yirmi dört ayar has altın dediğimiz e, altının şu anki gram fiyatı şu anda listeye bakıyorum üç bin yirmi beş lira. yirmi iki ayar bilezik de iki bin sekiz yüz liradan başlar. E, modeline göre, işçiliğine göre iki bin sekiz yüz lira, üç bin lira arasında değişir. E, işçiliği az olanlar iki bin sekiz yüz lira, işçiliği olanlar da iki bin sekiz yüz ile üç bin arasında değişir. Mesela Trabzon gibi, Trabzon hasırı gibi işçilikli olan bileziklerin işçiliği çok fazla olduğu için onun üç bini de geçer hatta.
Çeyrek altın fiyatı ne?
Çeyrek altın şu anda beş bin lira satışımız var. dört bin sekiz yüz alışımız var şu an için. dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz elliye de alabiliriz. Tarihine göre, eskisine, yenisine göre. Satışımız da dört bin dokuz yüz elli beş bin civarında. Şu anki durum böyle.
Peki ne kadar devam edecek bu artış?
Artış ne kadar devam edecek sorusu şöyle cevaplayayım. Hiçbir zaman düşmez. Onun için vatandaş düşer diye beklemesin. Altın almak isteyen varsa, parası da varsa hiç beklemesin. Altın düşünce alayım diye beklemesin. Parasına göre alsın. beş bin lirası varsa, kendine de ihtiyaç değilse beş bin lira hemen gelsin bir çeyrek alsın, atsın bir köşeye.
Peki iki bin yirmi dördün sonuna kadar kaç bin lira oldu?
Şimdi ekonomi yorumcularını ben izlerim devamlı. Ekonomi yorumcuları e, daha önceki yorumlardan şunu demiş, demişlerdi. Altının gramı daha o zaman iki binlerdeydi yazın, yedinci sekizinci aylarda. Yıl sonuna kadar üç bin üç bin beş yüz aralığında görüyorlardı ve şu anda üç bini geçti. Yılbaşına kadar eğer böyle devam ederse üç bin beş yüz olabilir ihtimali var. E, niye dersen, niçin dersen, e, altın fiyatları bütün dünya ekonomisine bağlı, dünyadaki olan siyasi olaylara bağlı, e, savaşa bağlı. Altın bu gibi e, durumları sevmez. Sürekli yükselir. Çünkü bütün devletler ekonomilerinin güçlü olması için e, altına yatırım yapıyorlar. Sadece insanlar değil. Bütün güçlü büyük firmalar, kuruluşlar, e, devletler hazinelerine altın koyuyorlar. Niye? Çünkü zor zamanlarda para e, geçmiyor. Paranın aslı kağıt çünkü. Para etmiyor, geçmiyor ama altın altındır her zaman. Onun için altın fiyatı düşmez. Şu anda görüntü.